Arkadaşlar merhaba. 17 Haziran 2021 Perşembe günü Ankara At Yarışları gündüz programında tekrar beraberiz. Ankara'da tam 8 koşulu bir program var. Ve bu 8 koşulu programda bizim de altılı ganyan tahminlerimiz var. Hemen değerlendirmelerimize geçelim arkadaşlar. Altılı ganyan 3. koşuyla başlıyor Ankara'da. Evet, Ankara'da hava durumunda da çok büyük bir yağmur gözükmüyor. O yüzden herhangi bir pist değişikliği olacağını da düşünmüyoruz. Ama belli de olmuyor tabii, biliyorsunuz. Garip bir meteoroloji durumunla karşı karşıyayız. Bu tüm dünyada böyle. Bir tek Türkiye'yi takip etmiyoruz. Sadece diğer ülkelerde de ilginç hava sirkülasyonları var arkadaşlar. Evet, üçüncü koşudan itibaren birinci altılı ganyan başlıyor. Altılı ganyan başlıyor. Ağzımız alıştı birincilere, ikincilere. Evet, 15.30'da altılı ganyan handikap 21 bir mücadele. Çim pistteyiz. 4 ve yukarı Araplar 1900 metreye çıkacaklar. Tam 8 tane safkan var. Evet, zor bir mücadelede tam 4 ata yer verdik. İlk atımız 4 numaralı Derdi Yok diyoruz Müslüm Çelik'le. İkinci atımız 6 numaralı Er Meydanı diyoruz Mücahit Bayır'la. 8 numaralı Ildır Bey'i diyoruz Mustafa Kemal Kumbasar'la. Ve 2 numaralı Çakmak Şah diyoruz Mert Gökalp Aslan'la. Bugün Mert Gökalp Aslan ve Mücahit Bayır ve Mustafa Kemal Kumbasar'dan iyi bir yarış günü bekliyoruz arkadaşlar. Evet, bu ayağı, yani birinci ayağı 4, 6, 8, 2 şeklinde tam 4 atla geçeceğiz. Evet, ikinci ayaktayız. Dördüncü koşu Ankara'da. Handikap 22 bir mücadele. 4 ve yukarı İngilizler 2100 metre kum piste çıkacaklar. Tam 11 tane safkan var burada. 11 tane safkan katılıyor. Ve burada 3 tane safkanla bize geçmek istiyoruz burayı. 3 atla. İlk atımız 3 numaralı Punch Mahal diyoruz. Punch Mahal, evet. Ahmet Çelik'le. İkinci atımız 5 numaralı White Spear diyoruz. Ayhan Kurşun'la. Normal şartlarda aslında 5 numara bana göre daha ön planda ama Punch Mahal tabii ki koşunun muhtemelen favorisi çıkacaktır. Evet, 10 numara Alessandra da son atımız burada. Mücahit Bayır'la. Dediğim gibi çok dikkat bu Mücahit Bayır, Mustafa Kemal Kumbasar ve Mert Gökalp Aslan'dan bugün çok güzel yarışlar bekliyoruz. Bunlardan buradaki sürpriz konumunda Alessandra ama iyi bir koşu bekliyoruz arkadaşlar. Sonuçta 2100 metre kum ve 50 kilogram bomboş koşuyor. Burada Pro da var ama arkadaşlar burada Pro'dan bu koşu için bir mola vereceğiz.
Çok sık koştu. Burada mutlak düzeyde etkilenecektir. 3, 5, 10 şeklinde altılı ganyanın ikinci ayağını geçtik bu şekilde. Evet. Altılı ganyanın üçüncü ayağındayız. 5. koşudayız 16.30'da. Birinci 66 bin lira ikramiye var. Handikap 15 bir koşu. 4 yaşlı Arap safkanları fix, hepsi 4 yaş. 1400 metre kum piste çıkacaklar. Evet, burada da tabii ki takip ettiğimiz ve birbirlerinle devamlı bu 4 yaş olduğu için zaten genelde 4 yaşlı mücadele katıldıklarından birbirlerine devamlı karşılaşıyorlar böyle eski ahbap dost gibi. Bunlardan tabii ki 4 tanesini seçtik bu eski ahbap dostlardan. 1 numaralı Yeltay Bey diyoruz. Mehmet Akyavuz'la arkadaşlar. 6 numaralı Büyük Kenan diyoruz. Evet, burada Müslüm Baydan'la. 7 numaralı Çekiç Bey diyoruz. Mustafa Kemal Kumbasar'la ve son olarak da 11 numaralı Destan Yazar, özür dilerim, 2 numaralı Destan Yazar diyoruz. Evet. Vedat Abiş'le. Evet arkadaşlar, burayı 1, 6, 7 ve 2 şeklinde geçiyoruz. Burada her ne kadar Vedat Abiş en son bindiği bu Destan Yazar gelmiş olsa da yine gelebilir diye düşünüyoruz. Hani onu aslında yazmaya da bilirsiniz. O derece çok fazla ama iyi at, iyi safkan gerçekten ve Vedat Abiş de böyle hiç umulmadık zamanlarda at kazanıyor. Öyle de bir durum var. 1, 6, 7, 2 olarak geçiyoruz burayı. Evet, 6. koşudayız şimdi. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı şartlı bir koşu. 4 ve yukarı yaşta Arap safkanları 1200 metre kum piste çıkacaklar. İki tane safkan burada ön planda. İkisinden de ayırt edemedik. 3 numaralı Mahsum Kral Ahmet Çelik'le ve 2 numaralı Bosta Pepe'yi Ayhan Kurşun'la arkadaşlar. Burada güzel bir kapışma izleyeceğiz bunlardan. Tabii ki Kathan var. Fakat arkadaşlar daima onu söyleyelim. Hem 62,5 62 kilo hem de 103 handikap puanıyla bu tip koşularda genelde böyle handikap puanı birinci olan safkanlar gelmiyor arkadaşlar. Biz yazmadık ama isteyen yazabilir tabii. Ama biz burada 3 ve 2'nin arasında geçeceğini düşünüyoruz. Tabii ki burada bakın Mustafa Kemal Kumbasar'ın bindiği Kış Masalı 4 numara Asrasiyat ve günün bombasını da 7 numaralı Güldüren Kız yapabilir. Aslında çok kolay bir ayak değil ama zor gibi gözüken bir kolay ayak da olabilir. Bunu artık sizler karar verin. Biz burayı 3-2 olarak geçiyoruz.
Evet, 7. koşuya geldik. Handikap 16, 3 yaşlı İngilizler. Çim pistteyiz bu sefer. 1600 metre çim piste çıkılacak. Evet, baktığımız zaman burada bu 8 tane safkan içerisinde arkadaşlar çok güvendiğimiz bir safkan var. O da 1 numaralı Traktör Mert Gökalp Aslan'la hakkını verecektir. Son 3 çim performansı muhteşemdi zaten. Yalnız koşular kuma alınırsa aynı performansı kolay kolay göstereceğini düşünmüyoruz. Burası komple karışır. Yani orada tabii ki çok farklı bir at gelebilir. Bilhassa 2 numara, 3 numara, 4 numara hatta Akın Sözen'in bindi. Hepsi devreye girebilir. Deep Story devreye girebilir. Yani alınacağını düşünmüyoruz ama siz gene de aklınızda tutun. Bir numaralı Traktör bizim çim koşu için bankomuz. Evet, son ayaktayız. Altılı Ganyan'ın son ayağı 8. koşudayız arkadaşlar. Baktığımız zaman burada şartlı 3 bir mücadele görüyoruz. 3 yaşlı Arap hepsi fix 3 yaşında 1300 metre çim piste çıkacaklar. Burada 8 atın 4'ünü yazıyoruz. İlk atımız 4 numaralı Bindalhan diyoruz Mehmet Akyavuz'la. Normal şartlar altında alternatif banko niteliğinde bir safkan bu. İkinci atımız 1 numaralı Kırat Kızı diyoruz Ahmet Çelik'le. Üçüncü atımız 6 numaralı Aras Ağa diyoruz Vedat Abiş'le. Ve dördüncü atımız 5 numaralı Vezir Kan diyoruz Mehmet Salih Çelik'le arkadaşlar. Burayı 4, 1, 6 ve 5 şeklinde tam 4 tane safkanla geçmiş oluruz. Evet, böyle kısıtlı bir program gibi gözüken aslında çok cazip bir program var. Tabii ki burada AGF oranları ve sizlerin kendi atlarınla beraber yapmış olacağınız güzel bir şablonla bugünkü altılıyı tutmak mümkün. Tahminim 300 lirayla 1500 lira arasında bir ikramiye verecek gibi gözüküyor. Tabii belli de olmuyor arkadaşlar. Bu katsayılar da arttı şimdi. Biliyorsunuz 8 oldu. 0,8 kuruş oldu yani. Evet, bugünlük bu Ankara ile ilgili söyleyeceklerimiz sona eriyor. Tüm bu şablonlarımıza www.marksportahmin.com web sitemizden rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz ücretsiz üye olarak arkadaşlar. Başka da söyleyeceğimiz bir şey kalmadı. Ankara at yarışları için herkese, oynayan tüm üyelerimize bol şanslar diliyoruz. Dediğimiz gibi çim pistte olduğu takdirde bir numaralı Traktör 7. koşuda, yani 5. ayakta bizim bankomuz arkadaşlar. Sürpriz atlarımızı da söyledik zaten. Videolarımızı dinleyen arkadaşlarımız ona göre notlarını da alıyor. Web sitemizden de şablonları takip ediyorsunuz. Evet, iyi bir gün geçirmeniz dileğiyle herkese bol şanslar arkadaşlar.